Vermediler bu parayı. Bunlara vermiyorlar ama bakın 2 milyon 300 bin aile var. Bunlara verilen toplam destek 19 milyar 900 milyon lira. Ama bir avuç kur korumalı mevduat sahibine, yani tefeci gibi para alacak devletten, bunlara verdikleri ise bir yıl bile dolmadı 31 milyar lira. Çiftçi tarlaya gider, çiftçi çalışır, karı koca çalışırlar, çoluk çocuk çalışırlar, günün 24 saati çalışırlar. Onlara veriyorsun 2 milyon 300 bin haneye veriyorsun 19 milyar 900 milyon liraya. Beyler oturuyor, keyifleri yerinde, bankada açmış hesabı, üstelik vergisiz, onlara da veriyorsun 31 milyar lira para veriyorsun. Ve bunların battık demelerine de dili tam dönmüyor ama siz doğruları söylemiyorsunuz, siz yalan söylüyorsunuz, sizi teşvik ediyoruz diyorlar. Verdiğin nedir Allah aşkına verdiğin senin? 2 torba yem parası vermişsin, biz çiftçiyi destekliyoruz diyorlar. Değerli arkadaşlarım, bakınız, çiftçilere sözüm var, beni dinlesinler. Allah nasip eder, Millet İttifakı ile birlikte bu ülkeyi yönettiğimizde çiftçiyi gerçek anlamda bu milletin efendisi yapacağım. Söz. Nokta. Çiftçiyi bu milletin efendisi yapacağız. Üretecek, çalışacak, kazanacak. Hiçbir çiftçinin zarar etmediği, hiçbir çiftçinin, hiçbir üreticinin zarar etmediği bir modeli inşa edeceğiz. Nasıl mı? Şöyle. Bir, İktidara gelir gelmez yapacağımız ilk iş bir hafta içinde bunlar ister bankalardan, ister Tarım Kredi Kooperatifinden aldıkları kredilerin faizlerini tak diye sileceğiz. Sileceğiz. Hakkını vereceğiz. Sileceğiz. Çiftçi diyecek ki oh be, en azından beni düşünen birisi oldu diyecek. Bir nefes alacak. İki, havza bazlı planlama yapılacak. Kim neyi ekecek belli olacak. Neye satacağını da bilecek. Her önüne gelen istediği ürünü ekemeyecek. İhtiyacımız ne belirlenecek. Havza bazlı. Konya Ovası'nda ne ekilecek? Harran Ovası'nda, Çukurova'da her şey. Neler ekilecek, biçilecek bunun planlaması yapılacak. Karadeniz'in fındığı var. Rize, Artvin'in çayı var. Onlar stratejik ürün bölge için. Onların daha fazla kazanmaları için ayrıca çaba harcayacağız. Ama diğer yerlerde havza bazlı planlama yapacağız. Yapacağımız planlama sonucu şu.
Maliyet artı makul kar eşittir taban fiyat olacak. Evet, bir daha maliyet artı makul kar eşittir taban fiyat olacak. Buğday mı ekiyorsun kardeşim? Belli. Dönümü belli. Ziraat odalarına soracağız. Kardeşim bunun maliyeti nedir? Gübresi nedir? İlacı nedir? Mazotu nedir? Emeği nedir? Maliyeti bulacak. Üstüne %10-15 kar koyacağız ve diyeceğiz ki ne oldu? 100 lira. 15 lirada kar verdik, 115 lira. 115 liranın üstüne satıyorsan sat kardeşim. Altına düştüğünde bunun tek alıcısı olacak devlet olarak ben satın alacağım kardeşim. Çiftçi zarar etmeyecek. Bu yeni bulduğumuz bir olay da değil. Cumhuriyet kurulurken böyle kuruldu. Bu felsefeyle kurulmuş zaten. Toprak Mahsulleri Ofisi bunun için kurulmuş. Tariş bunun için kurulmuş. Fisko Birlik bunun için kurulmuş. Çaykur bunun için kurulmuş zaten. Ama bunları kapatıyorsun, yok sayıyorsun, çiftçiyi götürüyorsun, birilerine mahkum ediyorsun ve üretemez noktaya getiriyorsun. Dışarıdaki çiftçi için çalışıyorlar, biz dışarıdaki çiftçiler için değil, kendi çiftçimiz için çalışacağız. Onları bu milletin efendisi yapacağız. Hiç kimse endişe etmesin. 3, 3, 3, 4. Tarsim'i yeniden düzenleyeceğiz. Çiftçi birliklerini çağıracağız. Beraber yangındı, seldi, fırtınaydı, hortumdu, neyse uğranan zararın nasıl karşılanacağı Tarsim. Sigorta, tarım sigortasıyla bu işi çözeceğiz. Tarım Kanunu 21. maddesi. Çiftçiye her yıl %1 oranında milli gelirin %1 oranında teşvik verilir diyor. Bu teşviği bütçeye koyacağız. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı'na diyeceğiz ki gel kardeşim veya senin öngördüğün kişiler kimse gelsinler. %1 bütçeye konuldu mu ve yılın sonuna kadar bu para çiftçiye verildi mi denetleyin diyeceğiz. Böylece hani parayı az koyup büyük laflar edip çiftçiyi perişan etmekten ve perişan olmaktan kurtaracağız. Borcu olan çiftçinin traktörüydü, biçer döveriydi, hayvanıydı. Asla bunlar haczedilmeyecek. Bu konuda kanuna özel hüküm konacak. Çiftçinin traktörü haczedilir mi ya? Haczedersen bu adam tarlayı nasıl sürecek ya? Açlığa mahkum ediyorsun. Çiftçiler için, üreticiler için kırmızı mazot uygulaması yapacağız. ÖTV'si, KDV'si mazotun olmayacak. Çiftçi mazotu gidecek, maliyeti neyse makul kar benzin istasyonundan kaçsa ondan satın alacak. Kırmızı mazot uygulamasıyla çiftçi rahat edecek.
Çiftçiler elektrik de kullanıyorlar. Onlara ucuz elektrik vereceğiz. İki aşamalı olacak bu. Başlangıçta ucuz elektrik vereceğiz. Daha sonraki aşamada bütün çiftçileri kooperatif olarak örgütleyeceğiz. Güneş enerji sistemi oluşturacağız. Kooperatifler ortak olacaklar. Elde edilen elektriği çiftçi bedava kullanacak. Artan elektriği ise enterkonekte sistemi içinde satacak. Çiftçi ayrıca elektrikten gelir elde edecek. Bunun bütün mekanizmaları tamam. Bazı belediye başkanlarımız da uygulamaya başladı. Yapamazlar diyorlar. Ya çiftçi kardeşlerime söyledim. Ya dedim dışarıdan mazot almıyorsun, doğalgaz almıyorsun, petrol almıyorsun, kömür almıyorsun. Güneş var, güneşin ısısı var. O da bedava kardeşim ya. Bedava. Ama bedavayı yapmak istemiyor. İlla birilerine para kazandıracaklar. Biz de ne diyoruz? İlla birileri değil, kazanacaksa illa ve illa çiftçiler kazanacak kardeşim. 9. Eğer toprakla uğraşılan bir tarım varsa oraya mutlaka ziraat mühendisi ve ziraat teknisyeni olacak. Her yerde. Toprak analizlerini yapacak. Çiftçinin neyi ekerse karlı olacağını, hangi gübrenin ne kadar kullanılması gerektiğini ziraat teknisyeni, ziraat mühendisi belirleyecek. Aynı şekilde besicilik yapılıyorsa veteriner olacak, aşıları olacak, hayvanın doğumu olacak, hastalıklarıyla da ilgilenecek. Öğretmen nasıl görev yapıyorsa, imam nasıl görev yapıyorsa, ziraat teknisyeni, ziraat mühendisi, veteriner de aynı şekilde kamu görevlisi olarak çiftçilerin emrinde çalışacaklar. 10. Gençlerin kırsalda kalmaları ve çalışmaları için nasıl olsa zarar etmeyecekler, büyük kentlerin varoşlarında da sürünmeyecekler, asgari ücretle iş bulabilir miyim diye uğraşmayacaklar. Onların sosyal güvenlik primlerini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Onlar orada kalacaklar. Bütün çiftçi kardeşlerime söylüyorum. Bir daha ifade edeyim. Sözüm söz, yazın bir kenara. Çiftçi, yani 85 milyon insanı doyuran, elleri mübarek olan, toprakta uğraşan, alın teri döken, sabahın köründe tarlasına giden, bağına bahçesine giden bütün çiftçilere söylüyorum. Sözüm söz, sizi bu ülkenin efendisi yapacağız. Kimseye el avuç açmayacaksınız. Ne Amerika'dan, ne Brezilya'dan, ne Japonya'dan, ne Güney Kore'den, hiçbir yerden tarım ürünü. Ya biz üreteceğiz kardeşim. Bereketli topraklarda.
Biz bunu söylüyoruz ama Erdoğan perişan vaziyette galiba, geçinemiyor herhalde, öyle anlaşılıyor. Maaşına %40.4 oranında zam istemiş. Tabii ben şunu söylemek istiyorum. Ya o kadar çok zam geldi ki fiyatlara. Ben de etkilendim ve benim de maaşıma zam olması lazım. Asgari ücretliye vereceğiz ama biraz bana da olması lazım. Benim durumum da iyi değil deyip %40.4 zam geliyor. Değerli arkadaşlarım, yani Erdoğan ücretli rolü oynuyor. Ben ücretliyim diyor yani. Asgari ücret var, diğer ücret var. Benim de ücretim var. Ama halkımın şunu bilmesini isterim. Bu rolleri falan bıraksın. Senin çocukların ne yaptığını biz gayet iyi biliyoruz. Milyon dolarlarla nasıl oynadıklarını biliyoruz. Amerikalara nasıl milyon dolarlar transfer ettiklerini biliyoruz. Manhattan'da nasıl gökdelenleri inşa ettiklerini biliyoruz. Muhammed Ali Clay'in çiftliğini nasıl aldıklarını biliyoruz. Biz bunların tamamını biliyoruz. Bu millete sözümdür. Bu millete sözümdür. Bu milletten çalınan her kuruşu geri alıp bu millete vereceğim tekrar. Her kuruşu. Bu milletin alın terinden. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını alacaksın. Bilmem göndereceksin. Gökdelenler yapacaksın. Çiftlikler alacaksın. Kılıçdaroğlu seyredecek. Yemezler efendim. Ben seyretmem. Ben o parayı alacağım. Getireceğim. Kendi ülkemin hazinesine koyacağım. Bundan emin olun. Herkese selam, sevgi sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum efendim.